Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. İşte şu sigara huyum olmasa var ya, çok iyi insanım da bakma, benim babam imam. <laughs> Arkadaşlar ne diyecektim ben? Çok güzel. Ha, bugün ne yaptığımı anlatayım size. Bak ne oldu bugün? İnşaata gittim, çalıştım. Bizim burada halo var. Iraklı. İşte onunla aramız çok iyiydi. Onunla bozuştuk. Bugün çalıştık. Duvar deldik. Boynum acayip çok ağrımış. Görmeniz lazım. Neyse işte daha ne yaptım? Bugün patronuma 5 paket sigara aldırdım. 5 paket. Bir paketini ben içtim. Bir paketimi patronum aldı. Bir paketimi öteki abi aldı. Bana kalan 2 paket. 2 paket kaldı. Neyse işte bunları geçelim. Daha ne yaptım bugün? Daha hiçbir şey yapmadım lan. Hep çalıştım biliyor musun? Çok çalıştım. Başımdan enteresan olarak ne geçti size onu anlatayım. Enteresan olarak hiçbir şey. İskeleye çıktım. Kocaman bir iskele, 3 katlı işte. İskele sallanıyor. Burası Karadeniz olduğu için bir de rüzgar vuruyor. Sallanıyor. Ben yükseklikten korkmam ama sallanan iskeleden korkarım. Korkuyorum yani iskeleden. Hani sallanınca korkuyorum. Yükseklik korkusu yok ama devrilecek diye korkuyorum. Üçüncü kata çıktım işte, böyle aşağıya bakıyorum. Aşağıda bir şey yok ama iskele sallanıyor, böyle sağa sola sallanıyor. Korktum falan. Ondan sonra öteki arkadaşı çağırdım işte, gel dedim, sen al işi dedim. İşte o da geldi. O iskelede şey vardı, elektrik kablosu vardı. Elektrik kablosunu çekecektik. Elektrik kablosunu çektik. Daha ne yaptık? Daha hiçbir şey yapmadık biliyor musun? Eve geldim, duş aldım, saçımı yıkadım. Hani duvarı deldiğim için böyle dız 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 tavanı deliyoruz bir de. Kafama hep taşlar girmiş böyle, saçlarımın arası pislik falan. Ben inşaatta çalışıyorum hem de okulda. Bunu da söylemek isteyeyim. Bitişik. Nereden bitişik nereden çıktı? Bitik Kardesler sayfası benim sayfam, yeni açtım. YouTube hesabımın ismi Bitişik Bitik Kardesler. Facebook sayfamın ismi Bitik Kardesler falan. Hepsi içinde. Daha ne var size söyleyebileceğim. Daha videolarda Ben sokakta video çekiyorum. Hani insanlara soru soruyorum ya da bir şey yaptırıyorum ya da sihirbazlıkla uğraşıyorum. Sihirbazlıkta yapıyorum. Aha, vlog çekiyorum. Neyse işte onu bunu yapıyorum. Hani insanlara bir şey sormak istiyorsanız, soramıyorsanız bana söyleyin, ben sorayım insanlara karşı. Bu hafta şey yapacağım. Bu hafta sonu ne yapacağım? Hemen söyleyeyim size. Amerika'da bir hastalık var, biliyor musunuz? Yok, onu yapasım yok ya da sokağa çıkıp saçma sapan espriler. Mesela size bir soru sorayım ama küfür etmek yok. <laughs> Şey, neydi? Ha, benim bir çocuğum olsa, adını Mevlüt koysam, okula göndersem, okutsam, Mevlüt okutmuş olur muyum sizce? Tamam, küfür etmeyin, kapatın, kapatın, kapatın.